हम कहे पिस्तौल नीचे देख ले।
Herkese merhaba arkadaşlar. Yine muhteşem bir video ile daha karşınızdayım. Videoma başlamadan önce artık kara kediler aradan çıksın, Kuhu ve Rajeev mutlu olsun diyenler, benim gibi düşünenler beğeni butonuna bassın lütfen. Gelecek bölümde Dev Avdeş'in artık bu evde yaşayacağını söyleyecek ama Rajeev buna karşı çıkacak. Tam evi elleri silahlı adamlar basacakken köşke polisler gelecek. Herkes polisleri kimin çağırdığını birbirine sorarken Rajeev polisleri Avdeş'i götürmeleri için kendisinin çağırdığını söyleyecek. Ama polisleri Sanjeev bir şekilde geri gönderecek. Yeni bölümde Rajeev ve Kuhu için özel bir gece düzenlenecek. Ama düşmanları o özel geceyi yine mahvetmeye çalışacaklar. Videoma burada son verirken kanalıma abone olmayı, bildirimleri açık tutmayı lütfen unutmayın. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.